Hepinize merhaba. Bugünkü videomuzda Samsung ML 1640 yazıcılarda oluşan bir hatayı düzelteceğiz. Bu düzeltme yöntemi buna benzer yazıcılarda işe yarar. Öncelikli olarak yazıcımızı fişten çıkarıyoruz. Elektrikli bir bağlantısı kalmayacak. Yazıcımızın arka kısmında şurada ve burada iki tane vida var. Bu vidaları çıkarıyoruz. Normal yıldız vida bunlar. Ve şu kısmı fazla zorlamadan şöyle tek elle bile bakın çıkarabiliyoruz. Şurada çentikleri var. Bunları bastırın ve çıkarın. Anakarta eriştik. Anakartımızda şöyle bir parça var. Sensör zannedersem bu. Bura pisse temizleyin. Burada bir sensör daha var. Buraya anahtar basıyor. Burayı da bir kontrol edin. Asıl sorun şurada, sigortada. Sigortayı çıkarın. Bu şekilde çıkarın. Sigortayı çıkardık ya, bu kutusunu takın. Ancak vidalamayın. Vidalamayı yapmayın. Çünkü tekrar açacağız. Sonrasında elektrik kablosunu takın ve yazıcıyı açın. Bekleyin biraz. Sonra kapatın. Tekrar açın ve kapatın. Fişi çekin. Sonrasında çıkartmış olduğumuz sigortayı tekrar yerine takıyoruz. Sigorta arızalıysa değiştirilmesi gerekebilir. Sağlamsa zaten bu işlem işe yarayacaktır. İşlem tamamlandıktan sonra yazıcıya bir tane evrak gönderin. Kağıdını koyun. Bu kısımlar falan kapalı olsun. Gayet güzel çalışacaktır. Şimdi bu çözümün işe yaraması için yazıcınızın elektronik elemanlarında bir arıza olmaması lazım. Genelde ML 1640 yazıcılar bu hatayı veriyor. Forumlarda da çok fazla bu konuda şikayet var. O yüzden böyle bir içerik üretmeye karar verdim. Dikkatli olun. Müdahaleniz sonucunda oluşabilecek hataların sorumluluğu bana ait değildir. Onu baştan belirteyim. Yapan kendi bilir. Videoma burada son verirken kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.